Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kısaca İslamiyet öncesi Türk tarihini işleyeceğiz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Hem KPSS tarihi hem de AYT tarihi yapmanız için ezber yapmanızdan başka bir şart yok arkadaşlar. Yani ezber olmadan kesinlikle bu sınavları geçmek mümkün değil. Çünkü zaten çıkmış sorulara bakın. Çıkmış soruların neredeyse tamamı yorum sorusu değil arkadaşlar. Ekseriyetle bilgi sorusu. O yüzden kesinlikle ezber olmadan bu işi yapamazsınız. Şimdi ilk olarak Türk adının anlamlarına bakalım. Çin kaynaklarına baktığımız zaman miğfer anlamına geldiğini görüyoruz. Yani asırlar önce Çinler kitap yazarken Türk ismini miğfer anlamında kullanmışlar. İran kaynaklarına baktığımızda güzel insan anlamına geliyor. Yani İranlıların Türkler hakkında olumlu bir izlenimi olduğunu söyleyebiliriz. Yine Kaşgarlı Mahmut'un Divan-ı Lügat-ı Türk adlı bir eseri var. Bu eserinde Türklerden olgunluk çağı anlamında bahsetmiş. Aynı zamanda bir Türkolog var, Gerhard Darfer adında. Bu adam da Türkleri devlete bağlı halk olarak anlamına getirmiş. Yine Macar bir Türkolog var, Armin Vambery. Bu adama göre de Türkler, Türk ismi türemek, çoğalmak anlamına geliyor. Yine bizim önemli isimlerimizden Ziya Gökalp'e göre Türk ismi töreli, kanun ve nizam sahibi anlamına geliyor. Diğer anlamlara baktığımız zaman da güçlü, kuvvetli, terk edilmiş. Ama bizim burada bilmemiz gereken iki önemli şey Çin kaynaklarına göre miğfer anlamına geldi. Bir de Kaşgarlı Mahmut'a göre olgunluk çağı anlamına geldi. Şimdi Türk adının ilk defa nerede geçtiğine baktığımız zaman Çin kaynaklarında olduğunu görüyoruz. Ama Türkiye adının ilk defa geçtiği yer ise Bizans arkadaşlar. Bizanslılar da Orta Asya'ya Türkiye demişler. Yani günümüzün Anadolu'suna değil, Orta Asya için Türkiye ifadesini kullanmışlar. Orta Asya kazıldığı zaman bazı kültür merkezleri var eski insanların yaşadığı. Bu kültür merkezinden birisi Kelteminar. Örneğin Kelteminar'da yaşayan insanlar Orta Asya'da ilk defa yerleşik yaşama geçmiş insanlar. O yüzden bu kültür merkezi yerleşik yaşamın ilk görüldüğü kültür merkezi. Karasuk Kültür Merkezi'ndeki yaşayan insanlara baktığımız zaman onlar da ilk defa demiri işlemişler burada. Aynı şekilde Andronova'da yaşayan insanlar da sürekli göç ettikleri için bu kültür merkezi çok geniş bir alana yayılmış. Tagar Kültür Merkezi ise en gelişmiş kültür merkezi. Yani diğer kültür merkezlerine baktığımızda daha gelişmiş aletler icat etmişler, daha iyi teknikler kullanmışlar. Şimdi burada en önemli iki şey Afanasyevo ve Anav. Afanasyevo en eski Türk kültür merkezi, Anav da en eski kültür merkezi. Bunun ayrımını iyi yapmamız gerekiyor. Şimdi bir soruya bakalım. Aşağıda verilen Türk adının anlamı eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? <clears throat> Şimdi A. Çin kaynakları doğru arkadaşlar. Miğfer anlamına geliyor. B. İran kaynakları güzel insan doğru. Kaşgarlı Mahmut da Divan-ı Lügat adlı eserinde olgunluk çağı olarak kullanıyor Türk adını.
D'de yine Çin kaynakları miğfer demişiz. Yanlış demişiz. E'de Gerhard Darfer'a göre kuvvetli insan demiş. Hayır arkadaşlar. Bu Alman Türkolog Türk adının devlete bağlı halk olarak kullanmış. Evet, devam edelim. Türk milleti çok uzun süre boyunca Orta Asya'da yaşamış arkadaşlar. Başka hiçbir yere gitmemiş. O yüzden bizler Türklerin ana yurdu olarak, yani asıl yaşadığı yer olarak Orta Asya diyoruz. Ancak maalesef bir süre sonra bu asırlar boyunca kaldıkları yerden göç etmek zorunda kalıyorlar. Sebebine bakalım. Sebeplerinden birisi kar fırtınaları. Yani biz çok eski zamanlardan bahsettiğimiz için herhangi bir ısıtma kaynağı yok. Yani kar, çok sert bir kar fırtınası olursa, hava soğuk olursa hayvanlarınız telef olabilir, ölebilir. Hatta kendiniz bile ölebilirsiniz bu soğuktan. Diğer bir sebep kuraklık. Suyun olmadığı yerde hiçbir şey olmaz değerli arkadaşlar. Yaşam da olmaz, temizlik de olmaz, hiçbir şey olmaz. O yüzden göç etme sebeplerinden birisi de su kaynaklarının az olması. Diğer bir sebep yeni yerler görme isteği. Mesela Orta Asya'da bir dağa çıkıyorsunuz, yüksek bir dağ ve çok uzak yerleri görebiliyorsunuz ve doğal olarak merak ediyorsunuz. Acaba benim o gördüğüm çok uzak yerlerde neler var diye ve oralara gitmek istiyorsunuz. Oraları keşfetmek istiyorsunuz. Bir diğer sebebi, göç etmelerinin bir diğer sebebi hayvan hastalıkları. Mesela diyelim 1000 tane ineğiniz var. 10 tane de ahırınız var. Her ahırda 100 tane inek var. Bu birinci ahırda bir ineğiniz ölüyor. Herhangi bir hastalığa kapılıyor, bir ölüyor. Daha sonra 2-3 inek derken o ahırdaki 50 ineğiniz ölüyor arkadaşlar. Siz tabi diğer olarak diğer 10 ahıra geçmesin diye o bir ahırdaki bütün inekleri bırakıyorsunuz. 50 ölmemiş ineği de bırakıyorsunuz. Ve oradan kaçıyorsunuz mecburen diğer 900 ineği kurtarmak için. Göçlerinin sebebi de bu arkadaşlar. Hastalıktan kaçmak. Çünkü hayvanlar öldüğü zaman siz de ölüyorsunuz. Çünkü yiyeceğiniz, bineğiniz, ısıtıcınız, hayvanlar her şeyiniz. Derilerinden ısıtmak için kürk yapıyorlar. O yüzden hayvan yoksa insan da yok arkadaşlar. Hayvanlar garantisi onların yaşamlarının. Diğer bir sebebi nüfus artışı ve kaynakların tükenmesi. Şimdi mesela 1000 kişilik bir diğer sebebi de boylar arası mücadele. Yani iki Türk boyu savaşıyor çeşitli sebeplerden dolayı. Birisi yeniliyor. Yenildiği zaman tabii ki büyük bir utanç duyuyorlar arkadaşlar. Karşı tarafın yüzüne bakamıyorlar. Bu utançta yaşamaktansa buradan gidelim diyorlar ve farklı bölgelere göç ediyorlar. Diğer bir sebebi de Türk cihan hakimiyeti iddiası. Yani Orta Asya'da yaşayan Türkler yalnızca Orta Asya'yı değil, bütün dünyayı yönetmek istiyorlar arkadaşlar. Bütün dünya kendilerinin olmasını istiyorlar. Bu yüzden oradan göç ediyorlar diğer yerleri fethetmek üzere.